Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde her gün duyduğumuz, belki de fark etmeden geçtiğimiz yerel konuşma biçimlerinin, yani ağızların içine dalıyoruz. Hani bazen yanlış ya da kaba diye nitelenen o kelimelerin aslında içlerinde ne kadar inanılmaz dünyalar barındırdığını birlikte keşfedeceğiz. Ama en baştan başlayalım. Bu kışkırtıcı soruyla, doğru dil diye bir şey gerçekten var mı? Yoksa bu sadece bize okullarda öğretilen tek bir standart kalıptan mı ibaret?
Bakın şu tabelaya bir bakalım. Konumuzu o kadar güzel özetliyor ki, ilk bakışta basit bir yazım hatası gibi duruyor, değil mi? Sahibinden yerine sahibinden yazılmış. Ama ya bu bir hata değilse? Ya bu bir coğrafyanın, bir kültürün ve koskoca bir yaşanmışlığın dile yansımasıysa? Hadi o zaman bu ayrımı biraz daha netleştirelim. Standart dil ile ağızlar arasında nasıl bir fark var? Gelin yakından bakalım. Şimdi standart dil dediğimiz şey aslında hepimizin okulda öğrendiği, gazetelerde okuduğu, genellikle İstanbul Türkçesini temel alan ve herkesin anlaşabilmesini sağlayan bölgeler üstü bir iletişim aracı. Ağızlar ise bambaşka bir dünya. Onlar doğup büyüdüğümüz topraklarda, ailemizden, komşularımızdan duyarak öğrendiğimiz, o bölgenin ruhunu taşıyan yerel konuşma biçimleri. Ve şunu en başta söylemek lazım. Biri diğerinden daha iyi veya daha doğru değil. Sadece işlevleri ve kökenleri tamamen farklı.
Zaten en yaygın yanılgılardan biri de bu. Ağızların sanki standart dilin bozuk bir versiyonu olduğu düşünülür ya. Aslında hiç de öyle değil. Tam tersine onlar da en az standart dilin kendisi kadar eski, köklü ve kendi içinde tutarlı dil yapılarıdır.
Peki, bu ağızlar sadece geçmişte kalmış birer hatıra mı? Sandalyemize yaslanıp "ah ne güzeldi o eski günler" diyeceğimiz bir şey mi? Asla. Tam tersine modern kültürün tam da kalbinde atıyorlar.
Düşünsenize, nerede karşımıza çıkmıyorlar ki? Yaşar Kemal'in romanlarında Çukurova'yı adeta yaşarız. Televizyonda izlediğimiz bir dizideki karakter konuştuğu ağızla hafızamıza kazınır. Hatta sosyal medyada patlayan o komik videolarda, dublajlarda bile ağızlar var. Bir hikayeye ruh katmak, bir karaktere can vermek için oradalar. Yani kısacası ağızlar bizle, tam da yanı başımızda yaşıyor.
Zaten yazar Tahsin Yücel ne kadar güzel söylemiş. Bu seslerin içinde adeta bir müzik var, bir türkü tadı var.
Ama işte bu dil zenginliği, bu kültürel miras ne yazık ki zamana karşı çok büyük bir yarış veriyor ve bu yarışta kaybeden tarafta olabiliriz.
Bakın şu cümleye. Şimdi her şey ceylan. Bir derleme sırasında bir köylümüz kurmuş bunu. Şimdi her şey elektrikli demek istiyor. Küçücük bir cümle ama o kadar çok şey anlatıyor ki. Ceyran yani elektrik köye geldiğinde sadece ampuller yanmıyor. Onunla birlikte gelen yeni hayat, eski alışkanlıkları, eski kelimeleri, eski bilgi dünyasını adeta siliyor.
İşte asıl mesele de bu. Bir ağız kaybolunca sadece birkaç kelime eksilmiyor. Hayır, yüzyıllardır nesilden nesile aktarılan hani o yazılı olmayan bilgiler var ya, halk hekimliği, doğa takvimi, yerel tarih, efsaneler, bütün bu devasa bilgi kütüphanesi o ağızla birlikte toprağa gömülüyor, sonsuza dek.
Ve bu sadece bizim yaşadığımız bir sorun da değil. Bakın bugün dünyada 6900'den fazla dil konuşulduğu tahmin ediliyor. Bu insanlık mirasının ne kadar zengin olduğunun bir kanıtı.
Ama işin korkutucu tarafı şu, uzmanlara göre bu dillerin neredeyse yarısı, evet yarısı bu yüzyıl bitmeden yok olacak. Bu küresel bir trajedi ve kaybolan her bir ağız bu büyük yapbozun kaybolan bir parçası demek. Peki, dil bilimciler bu kaybolan dünyaların izini sürdüklerinde karşılarına ne çıkıyor? İnanın, buldukları şeyler bazen en çılgın hayallerin bile ötesinde. Bu işi gerçekten de bir tür dil arkeolojisi gibi düşünebilirsiniz. Araştırmacılar tıpkı define avcıları gibi zamanın tozlu sayfaları arasında kaybolmuş kelimelerin ve anlamların peşine düşüyorlar.
Mesela size harika bir örnek vereyim. Araştırmacılar tam 14. yüzyıldan kalma eski bir metinde kurpu diye bir kelimeyle karşılaşıyorlar. Ama anlamı ne? Kimse bilmiyor. Yüzyıllar boyunca bu kelime bir sır olarak kalıyor. Ta ki bir gün Anadok projesi kapsamında Ankara'nın bir köyüne gidene kadar. Orada sohbet sırasında yaşlı bir teyzenin ağzından dökülüveriyor kelimeler. Koca grubu, yani yaşlılar. İşte o an tam 600 yıllık bir sır, köydeki bir teyzenin dilinde yaşayan bir ağız sayesinde çözülüveriyor. İnanılmaz değil mi?
Ve bu araştırmalar sadece böyle tarihi gizemleri çözmüyor, bazen de sizi alıp sanki bir masal diyarına götüren inanışlarla, geleneklerle karşılaştırıyor. Mesela Güdül'de kaydedilmiş bir inanç. Diyelim ki ineğinizi yılan soktu. Ne yaparsınız? Ocaklı denen, şifacı olduğuna inanılan bir aileye gidiyorsunuz. Ailenin yaşlısı size bağırıyor. Hadi oradan diye sizi kovuyor. Sizin de arkanıza bile bakmadan oradan kaçmanız gerekiyor. İşte bu ritüelin ineği iyileştirdiğine inanılıyor. Ya da Kızılcahamam'daki çocuk kavurma ritüeli. Adı kulağa biraz ürkütücü geliyor değil mi? Ama aslında bu gelişemeyen, zayıf kalmış bir çocuğu iyileştirmek için yapılan sembolik bir tören. Kara bir tavuk ve su kullanılarak yapılan bir tür arınma ritüeli aslında. Bakın işte bunlar ağızlarla birlikte yaşayan ve yok olmak üzere olan ne kadar eşsiz kültürel dünyalar olduğunu gösteriyor.
Ama belki de en çarpıcı örnek bu. 1402'de yaşanan kanlı Ankara Savaşı. Tarih kitapları savaş meydanının dökülen kandan adeta bir balçık tarlasına döndüğünü yazar. Şimdi hızlıca günümüze gelelim. Tam 600 yıl sonra, bugün, o savaşın yapıldığı bölgedeki köylüler topraklarının neden kırmızı olduğunu anlatan bir efsaneyi hala dilden dile aktarıyorlar. Neden mi kırmızıymış? O savaşta akan kan yüzünden. İşte sözlü gelenek tarihi böyle canlı tutuyor.
Peki, tüm bu örneklerden sonra en başa dönelim. Ağızlar. Neden bu kadar önemli?
Özetle ağızlar yanlış ya da bozuk konuşma biçimleri değil. Onlar tarihin, folklorun, bilginin yaşayan, nefes alan kütüphaneleri, insan olmanın ne kadar renkli, ne kadar çeşitli olduğunun canlı kanıtları. Bir ağız yok olduğunda insanlığın ortak hafızasından koskoca bir sayfa yırtılıp atılıyor. Yani onları korumak aslında kendi geçmişimizi, kendi mirasımızı korumak demek.
Ve şimdi bu bölümü bitirirken aklınızda tek bir soru bırakmak istiyorum. Sizin ailenizin, sizin köyünüzün, sizin mahallenizin konuşma şeklinde hangi hikayeler, hangi sırlar, hangi kayıp dünyalar saklı? Kim bilir, belki de 600 yıl sonra çözülecek bir sonraki gizemin anahtarı sizin büyükannenizin dilinin ucundadır.